Rüyada mezarlık görmek ne anlama gelir? Rüyada mezarlık görmek, işlenen günahlardan af dilemeye işaret eder. Rüyada mezarlıkta kendini ölmüş görmek, uzun ömürlü olmaya, mezarlıkta ağlamak ise olumsuz haber almaya, vefat eden kişinin iman ile öldüğünü, ölüyü gülerken görmek, iyi ve güzel haberlere işaret eder. Rüyada mezarlık görmek, bir yakınınızın hastalıktan şifa bulmasına, eğer terk edilmiş bir mezar gördüyseniz, sevdiklerinizle ilişkilerinize dikkat etmeye işaret eder. Rüyada kabristan görmek, Kur'an okumaya, vaaz dinlemeye, ölümü hatırlamaya, hayatın muhasebesini yapmaya, takva sahibi olmaya delalet eder. Rüyada kabristan görmek, emniyette olmaya, ümide, hidayete, dini konularda dikkat etmeniz gerektiğine, ahirete ciddi manada hazırlanmak gerektiğine işarettir. Rüyada kabristan görmek, suç işlememek için dikkat etmek gerektiğine işarettir. Rüyada mezarlık görmek, günahlardan tevbe etmeye, ömrünün uzun olmasına, vefat eden bir kişiyi ağlarken görmek ise iyi ve hayırlı güzel haberler almaya, ölünün kaçarken görülmesi ise uzun ömre, mezar kazmak ise muhasebe yapmak gerektiğine delalet eder. Ölüye bir şey vermek veya almak, işlerinizde berekete, istek ve muratlarınızın gerçekleşmesine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.